Herkese merhaba. Kendimi kısaca tanıtmak istiyorum. İsmim Cihangir Ertekin, çocuk hastalıkları uzmanıyım. Meslekte 37 yılım. Bu 37 yıldaki bilgi ve tecrübelerimi sizinle paylaşmak istiyorum. Bu haftada ben size el ayak hastalığını anlatmaya çalışacağım. El ayak hastalığının etkeni virüsler, enterovirüs grubunun üyeleri. Bu nedenle arkadaşlar bu hastalıkta antibiyotik verilmez, virüsler neden olduğu için. Peki bu nasıl bulaşıyor arkadaşlar? En sık bulaşma nedeni yakın temas, kucaklaşma, sarılma, öpüşme gibi durumlarda bulaşma sık olur. İkincisi bu virüsle enfekte olmuş kirli eller yine bulaşma kaynağıdır. Diğer arkadaşlar damlacık yoluyla bulaşır. Yani öksürmekle, tıksırmakla, hapşırıkla, hava yoluyla da virüs geçebilir. Diğer arkadaşlar idrarla, dışkıyla da virüsün bulaşma yolu vardır. Diğer bir bulaşma kaynağı da yazın özellikle çocuk havuzlarında çocukların idrarını kaçırması nedeniyle bulaşma sık olur. Çünkü klorlama bu virüsü yok etmez. Diğer arkadaşlar kreşler. Ufak çocuklar kreşlerde temizlik, hijyen kurallarına tam uyamadıkları için kreşlerde yoğun bir bulaşma yerleridir. Peki hastalığı nasıl görüyoruz? Hastalık 10 yaşından küçük çocuklarda daha sık rastlanıyor. İlkbahar ve sonbaharda daha sık görüyoruz arkadaşlar. Bir de hasta kişiyle temas ettikten sonra 3-6 günden sonra diğer kişilere hastalık geçiyor. Hastalığın başlangıcı şöyle: ortalama bir 2-3 günlük bir ateş oluyor. Ateş düşüyor ve döküntüler çıkıyor. Döküntüler el ve ayak tabanında, parmak aralarında ve ağız çevresinde gözüküyor. Diğeri de ağız içerisinde gözüküyor. Ağız içerisinde arkadaşlar farenkste, mukozalarda bir kızarıklık. Yine ağız içerisinde toplu iğneden mercimek tanesine kadar büyüklüğüne değişen kırmızı aft dediğimiz lezyonlar oluyor. Bunlar ağırlıdır ve yutma güçlüğü yapabilir yalnız. Ciltte de arkadaşlar yine anlattığım yerlerde el ayak tabanında ve parmak aralarında, ağız çevresinde yine toplu iğneden mercimeğe kadar giden böyle kırmızı papül dediğimiz döküntüler başlıyor. Bunlar sonra içi su dolu olabiliyor. Baştan da su dolu olabilirler. Bunun dışında diğer gözüktüğü yerler diz, dirsek, kalça ve genital bölgede görülebilir. Yine bu döküntüler yine ağırlıdır. Bir hafta 10 gün içerisinde kendiliğinden düzelir ve kaybolurlar. İz falan herhangi bir şey bırakmazlar. Bunun dışında arkadaşlar tedavide ne yapıyoruz? Tedavide eğer ciltteki lezyonlar çok ağrılıysa ağrı giderici losyonlar veriyoruz. Ateşi varsa çocuğun ateş düşürücüler veriyoruz. Yalnız ağız içerisindeki döküntüler genellikle çok ağrılıdır ve çocukta yutma güçlüğü, beslenme sorunu oluşturur. O yüzden bu ağız içindeki yaralar için böyle ağrıyı giderici spreyler ya da yapma ilaçlar yapıyoruz.
Bunun dışında bu çocukların bol sıvı alması önemli. Diğeri de arkadaşlar katı şeyler yiyemezler. Böyle ılık, yarı katı böyle çorba gibi, yoğurt gibi, meyve püreleri gibi, süt gibi böyle gıdalarla beslememiz gerekir. Diğer arkadaşlar tedavide ellerin sabunla çok sık yıkanması, ılık sabunla yıkanması sadece yeterlidir. Başka ellere, ayaklara herhangi bir şey sürmemize gerek yoktur. Korunma neyle oluyor? Korunmada hijyen, temizlik kuralları çok önemli. Ellerin yıkanması özellikle çok önemli arkadaşlar. Özellikle tuvaletten sonra ellerin yıkanması özellikle gerekir. Peki onun dışında hasta çocuğu izole edeceğiz. Okula gidiyorsa bir hafta 10 gün döküntüler kayboluncaya kadar göndermeyeceğiz. Çünkü çok bulaşıcı. Evde ise başka odada tutmaya çalışacağız. Salonda ise yine maske bırakmamız gerekir. Yine tuvalete gitmesi gerekiyorsa başka bir tuvalet varsa o tuvalete gitmesinde fayda var. Ama tuvalete gitti. Yine bir dezenfektan arkasından tuvaleti kullanabiliriz. Bu arada arkadaşlar çocuğun tuttuğu tüm kirli eşyaların, oyuncakların sık sık dezenfekte edilmesi gerekir. Korumada kabaca bunlar. Ne ile karıştırıyoruz? Su çiçeğiyle karıştırılır. Ama dediğim gibi tedavide önce doktora gitmelisiniz. Bu şart. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hayatta iki şey var. Paylaştıkça çoğalan. Sevgi ve bilgi. Lütfen bu bilgileri faydalı görüyorsanız paylaşırsanız çok mutlu olurum. Bundan sonraki videolardan haberdar olmak için lütfen bu kanala abone olmayı unutmayın ve beğenip beğenmediğinizi lütfen belirtin. Yine bildirimlerden, canlı yayınlardan anında haberdar olmak için zil sesini tıklamayı unutmayın. Sağlıklı kalın, hoşça kalın.